Kesme işareti özel isimlere getirilen çekim eklerini ayırmada kullanılır. Özel isimler biliyorsunuz kişi, yer, ülke, dil, din, mezhep, dağ, ova, nehir, göl, kitap, gazete, dergi gibi birçok özel ismimiz var değil mi arkadaşlar? İşte biz özel isimlere gelen çekim ekleri ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Bu arada çekim eki eklendiği ismin anlamını, görevini, yapısını değiştirmeyen eklerdir. Örneklere baktığımız zaman Ahmet kişidir ve gelen e yönelme hali çekim eki olduğu için kesme işaretiyle ayrılmış. Yine Türk özel isimdir, bir soyu bildirir. Gelen ek çekim eki olduğu için anlam değiştirmiyor, kesme işaretiyle ayrılmış. Türkiye Cumhuriyeti bir devlet adıdır ve bu gelen ek de ismin i hali eki görüldüğü gibi anlam değiştirmediği için çekim ekidir ve kesme işaretiyle ayırmış. Yine Allah'ım da ım eki, Asya'nın da ın ilgi eki, Van Gölü'ndeki e ismin e hali, hatta Tuna Nehri'ni gördüm derken yine aynı şekilde ismin i hali eki, Ege derken ülke, bölge, ilçe, köy, semt adlarından, Susam Sokağı'nda derken bu cadde, mahalle, sokak adlarına kadar, güneşe gök cisimleri terim anlamıyla kullanılsa, Topkapı Sarayı'na derken ismi ne hali, saray, köşk, kale, köprü adları, Sinekli Bakkal gibi yine kitap, gazete, dergi isimlerine gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Yine özel isimlerle birlikte kullanılan ünvan sözcükleri büyük harfle yazılır ve gelen ekler nasıl yazılır? Kesme işaretiyle ayrılır. Çünkü bunlar çekim ekidir arkadaşlar. Anneler Günü gibi, Öğretmenler Günü, yine Kurban Bayramı gibi bayram ve özel gün adlarına gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılır. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta, kurum ve dönem adlarına getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Tarih Kurumu özel isimdir ve bu kurum adıdır ve kuruma gelen na eki ismin e hali eki kesme işaretiyle kullanılmaz, ayrılmaz. Yükselme dönemi dönem adıdır. Osmanlı yükselme dönemi derken, Cumhuriyet dönemi derken gelen ismin i hali eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Zaten bu kuraldır. Yapım ekinden sonraki çekim eki de kesme ile ne yapılmaz? Ayrılmaz. Ayrılırsa yazım yanlış, yani imla hatası olur. Örneğin Türkçeleşti kelimesinde buradaki gelen çekim ekidir. Özel isme, bu kelimenin kökü nedir? Türk özel isimdir. Türkçedeki ç yapım ekidir. İsimden isim yapar, dil ismi yapar. Türkçeleşmek isimden fiil yapan yapım ekidir. Gelen de çekim eki olduğu için bu olduğu gibi nasıl yazılması lazım arkadaşlar? Türkçeleşti şeklinde bitişik yazılması lazım. Türkleşti kelimesi de aynı şekilde kesme işareti kullanılmaz. Türk özel isim dedik. Ç yapım eki, E ismin E hal eki olduğu için bu şekilde yazım yanlıştır ve görüldüğü gibi bitişik yazılacak. Ankara özel isimdir. Gelen L kelimenin anlamı değiştirmiştir. Ankara'da yaşayan insan kişi anlamıyla yeni bir anlam kattığı için yapım ekidir ve kesme işareti kullanılmaz. Yine Ankaralı kelimesine çekim eki gelirse ki yapım ekinden sonra burada nasıl yazılır arkadaşlar? Olduğu gibi bitişik yazılır. Buna dikkat edelim. Ayşelere gideceğiz derken Ayşelere gideceğiz cümlesindekiler kesinlikle çoğul ekiler değil, Ayşegil anlamıyla yapım ekidir. Ve bu yapım ekinden sonra gelen isim ne halde nasıl yazılır? Olduğu gibi kelime bitişik yazılır. Kısaltmaları getirilen ekleri ayırmada kullanılır. Biliyorsunuz özel isimlerin kısaltmaları büyük harfle başlar ve sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin dışında kısaltmalarda nokta kullanılmaz kısaltmada. Kısaltmalara gelen ekler de nasıl yazılır? Kısaltma harfinin okunuşuna göre ve kesme işaretiyle ayrılır. Yani PTT'yi işte posta, telefon, telgrafının değil, ÖSS sınavına na değil, SBS dediğimiz sayı belirleme sınavından değil, yani burada kısaltma harfinin okunuşuna göre PTT'nin Ö, S, S, Y, SBS'den. Mesela yine TDK ya bunu TDK'dan değil, K yok Türkçe'de kalın K, TDK'den şeklinde yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Sayılardan sonra gelen eklerden önce kullanır. Evet, sayılardan sonra ki bu sayılara gelen ekleri ne yapıyoruz? Kesme işareti ilerliyoruz. İster hal eki olsun, ister sıra bildiren eki olsun. Görüldüğü gibi burada ekler kesme işaretiyle ayrılır ama gelen ekler de kelimenin durumuna göre ünlü ve ünsüz uyumuna uyar. 1930'da derken D şeklinde yazılır, 1990'da 9'da derken yine D şeklinde ama 5'te deyince D şeklinde yazısı yazım yanlıştır. 5T şeklinde ünsüz benzeşmesi olması lazım. Geçici ses düşmelerinde kullanılır. Mesela günlük hayatta ne olduğu şeklinde söylemediğimiz, ne olduğu şeklinde söylediğimizde E ünlüsünün düştüğünü göstermek için kesme işaretini kullanırız. Yine ne etsin iki ayrı kelimedir. Biz bunu netsin diye birleştirirken N'nin E'sinin düştüğünü yani buradaki sesli harfin düştüğünü göstermek için kesme işareti kullanırız. Yine Karaca olan 16. yüzyılın önemli şairlerinden, halk şairlerimizden Karaca olan kelimesinde A ünlüsünün düştüğünü göstermek için kesme işaretini ne yaparız? Kullanırız. Özel adlar için ayraç yani parantez içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti ayraçtan sonra konur. Yakup Kadri'nin derken nin ekini eğer biz burada onun soyadını vermişsek Yakup Kadri sanatçımızın Karaosmanoğlu yazıyoruz ve Yakup Kadri'ye gelen eki de Evet, parantezin dışında kesme işareti kullanarak yazıyoruz. Yine Montaigne'in derken görüldüğü gibi Türkçe okunuşunu parantez içinde yazıp bu Montaigne kelimesine gelen eki kesme işaretiyle ayırarak yazıyoruz. Bu özellik cinsimlerde yoktur. Yani kesme işareti cinsimlerde kullanılmaz. Zamirin eş anlamlısı adı ama biz zamirler diyorsak bu leri evet, parantezin dışında ayırırız. İsimler derken araya ismin kelimesinin eş anlamlısı yazdığımızda leri parantezin zaten dışında ve kesme işareti kullanılmaz. Tırnak işareti genellikle biri başkasına söz veya düşünceyi aktarırken aktarma cümlelerin hem başında hem sonunda kullanır. Alman ünlü Goethe şairi olan Goethe ne demiş? Cesaretini kaybeden her şeyini kaybeder diyor. İşte biz bir başkasına ait sözü ne yapıyoruz arkadaşlar? Tırnak içinde aktarıyoruz. Yine Necip Fazıl Kısakürek adlı ünlü şairimizin yine şiirle ilgili bir sözü var. Şiirde gaye mutlak hakikati aramaktır. Burada şu da var. Tırnak içine alınan arkadaşlar kelimeler, cümleler eğer cümle ise zaten büyük harfle başlar ve gerekli noktalama işaretleri yargı bildiriyorsa tamamlanmışsa nokta, soru cümlesi soru işareti, ünlem cümlesi ünlem işareti konduktan sonra tırnak kapatıp der ya da dedi kelimeleri küçük harfle yazılır. Eser isimleri, yazı başlıkları, vurgulanan sözler yazı içinde tırnak içinde verilir. İlk psikolojik roman Eylül'dür. Burada şuna da dikkat edelim. Eylül kelimesine gelen ek kesinlikle tırnağın dışına yazılır ve kesme işareti kullanılmaz. Bir başka örnek verelim. Mehmet Akif'in Safahatını okuyorum derken Safahat'ı ne yapıyoruz? Tırnak içinde veriyoruz eseri. Gelen eki de kesme işareti kullanmadan dışına yazıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Safahatını okuyorum. Evet, Safahat'a gelen eki hem tırnağın dışına yazıyoruz hem de kesme işareti kullanmıyoruz. Bunu dikkat edelim. Her savaş sonrası veba savaştan çok can alır derken cümlede belirtilmek istenen kelimelerden tırnak içinde verilebilir. Tek tırnak işaretinden geldiğimizde ise tırnak içinde verilen ve yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü belirtmek için biz tek tırnak kullanırız. Tek tırnak derken tırnak içine alınan bir kelimenin hem başında hem sonunda olur. Türkçe öğretmeni ne demiş? Yahya Kemal'in en sevdiğim şiiri Aziz İstanbul'dur. Burada Aziz İstanbul şiirini, eserini belirtmek için görüldüğü gibi tek tırnak işareti kullanmıştır. Babam teyzem kansere yakalanmış dedi. Babamın sözünde özellikle belirttiği için burada kanser kelimesini de tek tırnak içinde kullanmıştır.
Evet arkadaşlar, geldik bir noktalama işaretimiz daha var. Bundan da kısaca bahsedelim. Eğik çizgi. Eğik çizgi arkadaşlar, genellikle biz eğik çizgiyi nerede kullanıyoruz? Daire, kapı, semt ve şehir adlarının arasında kullanıyoruz. Mesela bir adres yazalım. Cumhuriyet Mahallesi. Kısaltmaların sonuna ne konulur arkadaşlar? Tabii ki nokta. 1643 Taksim 32. Taksim de diyoruz eğik çizgi biliyorsunuz. Sokak. Numara kelimesinin kısaltılması nu'dur. Numarada kısaltırken nu diye kısaltıyoruz. Evet, numarayı belirtirken açıklama yaptığımız için ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, iki nokta kullanıyoruz. Kapı numarası 6 ise ve daire numarası 18 ise kapı ile daire numarasını belirtmek için eğik çizgi kullanıyoruz. Yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz burada evet, adresin semtle şehir arasında ya da ilçe ile şehir arasında ne yapıyoruz? Eğik çizgi kullanıyoruz. Görüldüğü gibi burada eğik çizgi kullanılır. Bir de eğik çizgi nerede kullanılır arkadaşlar? Tarihlerde gün, ay ve yıl belirten sayıların arasında kullanılır. Mesela 12, 0, evet noktada kullandığımızı geçen belirtmiştik. Noktalama işaretinde nokta da kullanılır burada. 12.03.2010 tarihi Ayşe'nin doğum günüydü. Ayşe'nin doğum günüydü cümlesinde buradaki tarihlerin arasına ne getirdik? Gün, ay bildiren tarihlerin arasına gördüğü gibi eğik çizgi kullanırız. Fakat burada dikkat edeceğimiz nokta, eğer burada biz Mart'ı ay olarak yazıyla yazarsak eğik çizgi kullanılmaz. 12 Mart 2010 şeklinde eğik çizgi kullanmayız. Evet, üçüncü olarak biz arkadaşlar internet adreslerinde de ne yapıyoruz? Eğik çizgiyi kullanıyoruz. Yani bugün internet adreslerinde de eğik çizgi kullanılıyor. Ve ben internet adresi yazmayacağım. Burada eğik çizgi kullandığını hatırlatalım. Bir de özellikle dörtlük halinde yazılmış şiirleri biz dörtlük halinde değil de bir yere sığdıramazsak, dörtlük halde yazmak istemiyorsak onları her bir şiirin mısrasını eğik çizgiyle ayırarak verebiliriz. Örnek: uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Evet, biz bunu diyelim ki yan yana yazıyoruz. Ne yapıyoruz? Birinci mısra bitince ikinci mısrayı kısa çizgi için eğik çizgiyle ayırıyoruz. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda Bir serin dere, serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır. Dikenler içinde sarı gül vardır. Yani şiirlerin mısralarını dörtlük halinde yazmak istemiyorsak bunların her bir mısrasını eğik çizgiyle ayırarak yazabiliriz arkadaşlar.